Emresel videolardan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yine kuzenimle beraber bugün Karagöl'e geldik. Ee, çok güzel bir doğası var. Şu anda yürüyüş yapıyoruz. Ee, hem temiz hava almak hem bir hafta sonu aktivitesi olarak buraya gelmek istedik. Gelişi biraz uzun sürdü ama gerçekten güzel bir yer. Şöyle etrafı göstereyim. Evet, biraz koştum. Ee, Karagöl Tabiat var arkadaşlar. Yamanlar Krater Dağı'nda bulunuyor. Bir krater gölü var. Onun etrafında gerçekten inanılmaz bir atmosfer. Mükemmel bir doğası var. Çok temiz havası var ayrıca. Şu an bayağı yoruldum. Bir tepeye çıkayım dedim, aşağı bakayım. Ee, bugün çok kalabalık. Cumartesi günü. Hafta sonu olduğu için inanılmaz kalabalık. Mangal yapanlar, kamp yapanlar, çadır kuranlar. Aşırı çadır var. Aslında çadır kurmaya da gelinebilir buraya. Kışları soğuk olur ama örümcek ağına denk geldim. Evet. Çok güzel bir yer. Gördüğünüz gibi bugün inanılmaz kalabalık. Bir kaos var. Gelecekseniz hafta içi gelin. Ama yine hava çok güzel. Bu gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve abone ol tuşuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Hadi gelin. Dediğim gibi çok sayıda kamp alanı var.
Bu arada arkadaşlar öyle kokular geliyor ki köfte var, kuzu pirzola var, sucuk var, tavuk var. Hepsi birbirine karışmış durumda. Ben de kendimi pek hissetmiyorum şu an. Ee, iyi değilim yani. <laughs> Video devam ettiremeyebilirim. Bu arada vegan ve vejetaryen varsa lütfen bu kanalı takip etmesin. Çünkü bu kanal sahibi et yiyor, hayvan gibi. Burada az önce çektiğim teneke kutuların içinde yalnızca ateş yakabiliyorsunuz. Onları e, arabayla zaten dağıtıyorlar. Piknik ve mangal yakanlara, kamp yapanlara. E, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bugün böyle hafta sonuna doğa içinde değerlendirelim dedik. <laughs> Pirzola dumanların arasında biraz zor oldu ama e, umarım beğenmişsinizdir videoyu.
Zorlu geçti bizim için.
Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi yorumlara kısmına bekliyorum. Evet, bu arada sen ne demek istiyorsun? Nasıldı gezimiz?
Ee, gezi gerçekten çok güzel. Şu an ortam olarak hani harika bir yer. Bir tek o dumanlar tam nefesini <laughs> kesebiliyor bazen ama. Bir de şu ufak böyle sinekler var. Özellikle Ee, kadınlar için hani <laughs> dipnot geçebilirim galiba onu. Birazcık rahatsız edebiliyorlar.
Böcekten korkanlar gelmesin arkadaşlar.
Yani evet biraz. <laughs> Çok değil, çok abartı değil. Ama azıcık o da etkiliyor. Göl olduğu için tabii. Onun dışında çok güzel bir ortam.
Evet.
Kalabalık olmadığında gelinebilecek bir yer bence.
Evet arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.